Evet, yirminci yüzyılın unutulmaz trajedisi, soykırımı. otuz üç yıl önce Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde yaşandı söylediğimiz gibi. Ermenilerin bin dokuz yüz doksan bir yılında başlattığı işgal bir anda katliama dönüştü. Bu süreçte en büyük acılar yaşandı Hocalı'da. Katliamın tanıklarının acısıysa hiç dinmedi.
Yaktılar, yıktılar, katlettiler. yirminci yüzyılın en büyük katliamlarından biri bin dokuz yüz doksan iki yılının yirmi beş Şubat'ını yirmi altısına bağlayan gece Ermeni güçlerince Hocalı'da yapıldı.
Bunlar e, evin içərisinə e, camdan içəri əl bombası atdılar. Həmin əl bombasından bizim digər qonşumuz var idi. E, Sara xala və üç yaşında çocuğu partladı. Əl bombasının mərmisindən dünyasını dəyişdi.
Hocalı'da Mürvet Mehmedov'un babasıyla iki kardeşi de katledildi.
Karabağ Savaşı'nın en trajik sahneleri bundan tam otuz üç yıl önce yaşandı. Savunmasız Hocalı kasabası Ermeni güçler tarafından hedef alındı. yirmi altı Şubat sabahı gün ardında ortaya insanlığın yüzünü kızartacak görüntüler çıktı.
Hocalı'nın her tarafı sivillerin cansız bedenleriyle doluydu. Katliamlarda seksen üçü çocuk, yüz altısı kadın, altı yüz on üç sivil hayatını kaybetti. Esir alınanlar da akıl almaz işkencelere maruz kaldı.
Bizi yaralı vəziyyətdə başımıza, gözümüzə, kafamıza döyə-döyə bizi e, mindirdilər. E, bir ambulans vardı. Əski bir ambulansa mindirdilər. Polis karakolluğa gətirdilər oraya. Erməni əsirliyində bir həftə qaldıq. Bir həftə ərzində orada insanlığa xas olmayan bütün işgəncələri gördük. Erməni əsirliyindən azad olduqdan sonra e, bizi Ağdamda Azərbaycanlı e, Azərbaycanlı kameraman e, rəhmətli Çingiz Mustafayev bizi çəkmiş. Bax, bu fotoğrafı da o videonda.
Katliamdan otuz bir yıl sonra Eylül iki bin yirmi üçte Hocalı'nın kontrolü yeniden Azerbaycan ordusuna geçti. Azerbaycanlıların beklentisi suçluların adalet karşısına çıkması ve gerçekleştirdikleri katliamın cezasını çekmeleri.